Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar herkese. 3 günden beri Sedat abinin hakkında yayınlanan küfürlü videolarla ilgili konuşmak istiyorum ben. Benim adım Erda. 33 yaşındayım. Ben Sedat abiyi tanıdığım zaman 14 yaşındaydım. Bir televizyon programında tanıdım kendisini. Orada kullanmış olduğu bir kelime vardı. Cehennemde zebanileri beklerken dahi güleceğim diyordu. Oradan kendisine bir sempatim oluştu. İnternetten araştırdım ettim. Sedat Peker kimdir, nedir, ne değildir falan. Milliyetçi bir aileden de geldiğim için görüşü, fikirleri kendime yakın bulduğum için gönülden bir bağlılığım oldu. Bu arada beni tanıyan çevremdeki insanlar da çok iyi bilir. Benim abi dediğim kişi sayısı 10 kişiyi geçmez. Birine abi veya kardeşim diyorsanız ya gönül bağınız olacak ya yol arkadaşlığınız olacak. Yani abi veya kardeşlik böyle kolay şeyler değildir bize öğretilen. Sokakta öğretilen budur. Şimdi gelelim Zafer Çelik'in ilk videosuna. Zafer Çelik Efendi diyorsun ki işte sosyal medyadan tanıştığım biriyle arkadaş olduk. Sonradan dostluğumuz oldu. Öyle oldu, böyle oldu. Neticede dost olduğun bir insanla sırrını paylaşırsın, sevincini paylaşırsın, acını paylaşırsın. Akıbetinde de aynı sofrada yersin, içersin. İnsanız olabilir, dostlarımızla aramız bozulabilir. Ama bunu çıkıp da milyonların izlediği bir platformda dile getirmek delikanlılığa yakışmaz. Hani delikanlılıktan dem vurduğunuz için ben şimdi bunları söylüyorum. Dostunuzun bir kabahati varsa ya cezasını verirsiniz ya da Allah'ın selamı üzerine olsun dersiniz. Selam sabah kesersiniz. İlişkinizi kesersiniz. Sosyal medyada milyonların izlediği bir platforma çıkıp da konuşmazsınız yani. Bunlar gereksiz şeyler. Delikanlı adam çünkü yani bu tür şeyleri yapmaz. İkinci bir konuna gelelim. Diyorsun ki benim abime kahpece şunu yaptılar, bunu yaptılar. Cenk Çelik'in kaçarken vurulduğunu bütün Ümraniye biliyor. Yani bu konu üzerine ajitasyon yapmak çok doğru bir şey değil. Sonuçta orada bir kan aktı, bir şeyler oldu, canlar yandı. Bunu hepimiz iyi biliyoruz. Hani diyorsunuz ki biz devletçi insanlarız, şöyleyiz, böyleyiz. Akıbetinde diyorsun ki ben diyorsun o devleti bekliyorum. Yani sen devletten hesap soramazsın. Öyle bir şey yok.
Evet, abim vurulmuştur, geçmiş olsun, olabilir. Bizim de başımıza geldi. Biz de vurulduk. Bedeller ödedik. Ödemeye de devam ediyoruz. Ama hiçbir zaman biz bunu dile getirip de sosyal medyada kimseden nemalanma çabasında bulunmadık. Allah rızası, millet sevdası için elimizi taşın altına soktuk. Bir şeyler yaptık. Milliyetçi adam, gerçek milliyetçi adam da böyle olur. Yani bize öğretilen budur. Diyorsun ki devlet gerçek milliyetçilerin elinden rant aldı, Sedat Peker'e verdi. Yahu milliyetçiler hiçbir zaman rant peşinde koşmaz. Sen daha milliyetçilik kavramını bilmiyorsun. Hiçbir rantın peşinde koşmadık. Kendi şahsıma da ben hiçbir rant peşinde koşmadım. Pazarda limon satarım, ne bileyim hamallık yaparım, şey yaparım. Ama hiçbir rantın peşinde koşmam. Kimsenin bayrağını sallamam. Benim sallayacağım bir tane bayrak var. O da bak burada. Onun da bedelini ödüyoruz. Hamdolsun. Ya o kadar cinayetlerden, şunlardan, bunlardan bahsediyorsunuz. Sizin bildiklerinizi bu devlet bilmiyor. Emin olun sizin bildiklerinizin fazlasını bu devlet biliyor. Diyorsunuz ki işte iftara gittim, şöyle oldu, böyle oldu. Birincisi, delikanlı bir adam, hasım dahi olsanız bu kişiyle, sofrasına oturup yemeğini yediği bir adama sosyal platform üzerinden belden aşağı küfürler etmez. Çoluğu vardır, çocuğu vardır, ailesi vardır, o vardır, bu vardır. Kendini onun yerine koy. Şu an ben sana buradan bir dünya küfür ettiğimi düşün. Ve senin çocuğun sana gelip de baba ya sana böyle böyle küfür eden birisi var. Neden ediyor dediği zaman nasıl bir cevap vereceksin? Çok merak ediyorum, nasıl bir cevap vereceksin? Delikanlı adama küfür yakışmaz ya. Yapacağım bir şey varsa çıkarsın yaparsın. Madem böyle bir imkanın ortamın var. Diyorsun ki iftara gitmeden önce bunu böyle böyle bunda ne olacağını biliyordum. Ya madem seni götüren insanlar dersin ki abi böyle böyle problemler olabilir. Bundan dolayı ben bu iftara gelmeyeyim. Kimse sana kırılmaz, gücenmez, gönül bırakmaz. Hani aklı selim bir adamsın, bunları düşünebiliyorsun, bunu da söyleyebilirdin. Çıkıyorsun şimdi buradan olayla hiç ilgisi alakası olmayan adama küfür ediyorsun. Senin resmini yayınlayan Hızır Ali Yıldırım. Orada Hızır Ali Yıldırım, orada git. Sedat Peker seninle ilgili ağzını açıp tek bir kelime söylemeden sen Sedat Peker'e giydiriyorsun. Kardeşin giydiriyor. Ya hayırdır abi size? Sonra çıkıyorsunuz delikanlılıktan dem vuruyorsunuz. Milliyetçilikten dem vuruyorsunuz. Ya siz delikanlıysanız, siz milliyetçiyseniz abi ben bu vasıflardan yani kusura bakmayın kendimi tamamen arındırıyorum ya. Böyle bir delikanlılık, böyle bir milliyetçilik olmaz. Dediğim gibi yani böyle milliyetçilik, böyle delikanlılık olmaz.
Örgütlerden bahsediyorsunuz. Bakın kendimden biliyorum. DHKPC benim peşime düştü. Bayağı bir mücadeleler verdik falan. Akıbetinde ben bunlardan 3 kişiyi vurdum. Cezaevine girdim. Bir cürüm işledim. Devletim bana bir ceza kesti. Başımızın gözümüzün üstüne. Devletçi bir geleneğimiz var çünkü. Devletten gelen her şey başımızın gözümüzün üstüne. Eyvallah dedik. Cezaevine girdik. Cezaevinden de yeni çıktım. Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımızın işte bu çıkartmış olduğu yasadan çıktım. Yani eğer örgüt sizin gerçekten peşinize düşmüş olsaydı bu iş böyle neticelenmezdi. Ben de vurdum, vuruldum, bir dünya olay yaşadım. Ama hiçbir zaman çıkıp da bunun olaylardan, bu şeylerden nemalanmaya, prim yapmaya çalışmadım. Gittim çimen torbası boşalttım, ne bileyim manavlarda manav arabalarını boşalttım, sebze arabalarını boşalttım, pazarda limon sattım, balık sattım. Ama bir şekilde Allah'a hamdolsun ayakta durdum. Kimseye şeyim olmadı. Hani Sedat abinin adamları, askerleri falan olmaz. Yani Sedat abinin sosyal medyadan şuradan buradan sağdan soldan duyduklarıma bakıyorum. Kardeşleri var. Kimse kimsenin bayrağını sallamaz. Sallanacak bir tane bayrak vardır. Aa bak o da budur. Ay yıldızı bayraktır. Onun haricinde kimse kimsenin bayrağını sallamaz. Siz nasıl bir hayal dünyası içindesiniz ki? Nasıl bir kurgunun içindesiniz ki? Bu tür şeyler düşünüyorsunuz. Bu tür şeylerden nemalanmayı, prim yapmayı düşünüyorsunuz. Yani Zafer Çelik kendi ağzından söylüyorsun. Diyorsun ki eline diyorsun imkanlar geçmiş. Semtleri, semtlerdeki insanları diyorsun tesis et. Yani bu şu demeye geliyor. Ya Sedat abi gel. Bana bir 2 milyon dolar para ver. Ben Ümraniye'yi güzelce böyle şey yapayım. Buna geliyor yani. Başka bir şey değil bu. Hani bunu anlamak için çok böyle <laughs> zeki olmaya gerek yok. Siz cahil olduğunuz için kendi kendinizi ele veriyorsunuz zaten. Al ikinci foyan. Diyorsun ki işte Sedat abi hakkında işte uyuşturucu şöyle geliyor, şöyle pay ediliyor, böyle pay ediliyor. Şu kadar gram böyle, böyle. Ya sen bu işin içinde olmasan nereden biliyorsun? Bak ben de sokaklardayım. Bana silah da mermi de anlarım. Ama uyuşturucu bilmem. Sen burada şunu bahsediyorsun. Her sokakta olan uyuşturucuyu bilir. Böyle bir şey de yok. Demek ki sen bu işin içindesin ki uyuşturucunun nasıl paylandığını, nasıl geldiğini, nasıl dağıtıldığını, kimin ne kadar istikak aldığını, kimin ne kadar hak olduğunu iyi biliyorsun. Yani bu başka bir şeye, başka bir manaya gelmiyor yani. Gelelim ikinci videona. Ya bizde bir tabir vardır. Hani it benim itim. Hatası varsa da cezasını ben veririm. Yaptığı iyi bir şey varsa da mükafatını ben veririm.